Arasak mı kızı bir daha? Gerçi açmaz ki. Doruk'un da arabasına bindi gitti. Bunlar hep o Sitare cadısı yüzünden biliyorsun değil mi? Sadece benden değil senden de soğutuyor kızı. Niye? Yalnız kalsın iyice avucunun içine düşsün diye. Üstünden kazandığı para yetmedi daha da kazanmak istiyor. Ah Sitare ah. Ne yapıp edip kızımızı o cadının elinden kurtarmamız gerekiyor Kadir. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya baksana Melek, koptu bu, çok kıymetli ya.
Ya bırak Allah aşkına, koparsa kopsun. Ya her şey çok ansızın oldu diyorum. Bizim seninle iyi bir plan yapmamız lazım Kadir. Kadir ya bırak şunu Allah aşkına.
Ya ne yapıyorsun ya? Atma. Hatıratı var onun ya.
Ha ne hatırat.
Ya dur bak atlarım ha. Atlarım vallahi bak.
Ne oluyor Kadir?
Nasıl açılıyor bu ya? Attın ya.
Kadir, ay ne oluyor Allah aşkına?
Ya. Nerede ki ya? Hop hop orada duralım.
Kadir ne yapıyorsun ya?
Yok ya.
Kadir ne yapıyorsun Allah aşkına? Uyduruk bir şey için canından olacaksın, saçmalama.
Yok ama ya.
Geç ya, bijuteri işi bir şey ben sana alırım.
Ama ya.
Geç şuraya, geç ben sana. Zeynep'i alacağım, söz alacağım. Lütfen Kadir, Kadir geçer misin? Geç şuraya.
Ya.
Bırak Allah aşkına, ben alırım Zeynep'le sana.
Ya hayır, ben onu Zeynep'e değil ya. Allah'ım ya. Tövbe, anlamıyorsun ya.
Ay Kadir anlamıyorum gerçekten seni.
Allah'ım. Ben onu Zeynep'e almadım bir kere. Ben onu... Zeynep doğum, o doğurduğun zaman onu Zeynep'e doğum hediyesi diye ben sana almıştım bak. Hop bitti gitti işte. Onu sana almıştım. Ya hani şimdi hani ben seni bekliyordum ya hani doğuran kadınların kapısında. Orada bazı başka insanların da aileleri doğuruyordu. Orada şey oldu. Ne oldu? Altın alacaklarmış insanlar. Baktım ki ya insanlar diyorlar ki böyle doğurunca altın takılıyormuş. Benim de ama ben altın sana alamayacaktım ki. Çünkü benim param yoktu ki. Ben de düşündüm, taşındım, taşındım, taşındım. Dedim ki boncuk alayım bari ben. Bizim mahalledeki boncukçu teyzeden boncuk almıştım. Sana yani ben almıştım. Ama gitti yani. Sonra sen bana dedin ki hadi koş bak bebeğe niye getirmiyorlar hala ya falan dedin. Ben de koştum bebeğe bakmaya. Ondan sonra ben geri bir döndüm. Yani kolyeyi bir gördüm. Sen yoktun ki. Sen gitmiştin, kaçmıştın sen.
Yatağın üstünde bir tek kolye duruyordu. Sen gittin bir daha hiç gelmemiştin şimdiye kadar yani. Ben de o kolyeyi Zeyno'ma taktım. Ben Zeyno'm biliyor musun ki sen hiçbir zaman biliyor musun onu hiç boynundan çıkarmamıştı ta ki bugüne kadar yani. Bugün çıkardı o. Sonra sen de aldın onu dışarılara fırlattın. Gitti yani. Benim sana hediyem.
Kadir, ah Kadir. Ben o kolyeyi hiç unutmadım.
Gerçekten.
Ama unutmak istedim. Çünkü nefret ettim ben o kolyeden Kadir. O kolye bana hayatımın en büyük pişmanlığını hatırlatıyor. En büyük hatasını hatırlatıyor Kadir. O kolye bana Zeyno'yu ve seni terk ettiğim günü hatırlatıyor.
Çok zor muydu?
Çok zordu Kadir.
Benim için.
Kadir, ben bütün hatalarımdan çok pişmanım.
Vay be, ben hiç böyle düşünmemiştim ya. Demek ben hatalı düşündüm, vay be.
Evet Kadir, ben seni geri istiyorum. Seni, kızımı geri istiyorum. Ben ne yaptıysam seni unutmak için yaptım ama unutamadım işte.
Ben de.
Seni unutamadım Kadir.
Gerçekten beni
Gerçekten.
hiç mi unutmadın?
Evet ama hiç unutamadım Kadir. Seni hiç unutmadım.
Ben de hiç unutamadım ki hiç. Ben kaç bin kere, 50, 100 bin, milyon, iki, kaç kere uzay kadar ben tak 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 Allah'ım ben geldim dedim. Allah'ıma dua ettim bana meleğimi kavuştur diye. Sonra Zeyno benim annesi büyüdü ya.
Kadir.
Annesi artık annesine kavuşsun. Onun da bir annesi neden yok ya Rabbim.
Kadir. Kadir beni dinle. Artık annesi olacak onun. Mutlu olacağız Kadir. Çok mutlu olacağız. Sen, ben ve Zeyno.
Babam da değil mi? Babam da. Babam. Babam ne öyle yapma üzülür ama.
Kadir. Kadir beni dinle.
Babamı da alacağız değil mi?
Kadir beni dinle.
Babamsız ben gelmem bak ha.
Kadir bak biz yeniden bir araya geleceğiz. Üçümüz bir arada yaşayacağız ama sen benim sözümden çıkmayacaksın, tamam mı?
Kesin, kesin çıkmam ben.
Sadece benim söylediklerimi yapacaksın, tamam mı?
Tamam. Ama sonra her şey yoluna girecek değil mi?
Yoluna gireceksiniz.
Çok Zeyno mutlu olacak değil mi? Onun da mutlu olmak çok hakkı değil mi? Ben o mutlu olsun diye her şeyi yaparım. Vallahi bu soğukta denize bile atlarım. Yüzümü de biliyorum biliyor musun? Seni de kurtarabilirim. Tamam ben şu anda. Tamam her dediğini yapacağım tamam ben.
Tamam, anlaştık.
Tamam çok güzel bir oyun yapalım böyle filmlerdeki gibi. Ama mutlu son değil mi?
Al işte al. Bak hala Sitare Hanım değil diyorsun yenge ya. Ya yenge Allah aşkına bak. Hadi tamam kadınları diyelim ki tanımadık biz. Hadi biz de onu tanımadık ama bu ortada hani böyle bir ortalığı toplamaya çalışan ama beceremeyen, hani beceriksiz diyeceğim ama yani biliyorsunuz kim olduğunu. O kim? Ha?
Buz gibi Kadir.
Ya bal gibi de buz gibi de Kadir abi işte bu ya.
Ya Nimet bunalttın ama. Ya kadınların yüzü bile belli değil ya. Kimin ne olduğu nereden belli?
Ayol ben tanımaz mıyım? Biri Sitare Hanım, biri öbürü. Hani böyle işveli cilveli kırıttık bir kadın.
Anneciğim onun bir adı var. Müjgan Hanım diyeceksin. Müjgan.
Ya benim aklım ermiyor. O asil hanımefendi kadın öbürüyle nasıl böyle saç saça baş başa mahalle kızları gibi böyle bir arada.
Anne yeter ama artık ya. Vallahi bir adamı Kadir'e benzettiniz diye tövbe tövbe.
Hala benzetti diyorsun yenge hala. Bak şurada yüz yüze bakıyoruz. İnsan gözünden utanır yani ha?
Oo, Dünür Bey cevap vermiyor mu Kadir?
Anne nasıl cevap versin? Adamın eli kolu dolu. Yani şurada mahalle kavgası ayırıyor sonuçta.
La havle ve la, la havle.
Ha, daha hadi Nimet. Vallahi benim çok işim var hadi. Hadi yani çocuklar gelmeden buraları bir süpüreyim istiyorum. Hadi anne.
Resmen kovuyor bizi.
Yenge, bak şimdi Allah aşkına biz yabancı mıyız? Yani elin kadınlarının kavgasını bizden saklamak niye yani?
Tamam hadi.
Yürü kız, yürü kız.
Hadi çok sağ olun.
Aşk olsun ya.
İyi günler, iyi günler.
Aşk olsun.
Ya olacak iş değil. Olacak iş değil baba. Ya ne yaptı o iblis ya? Ne yaptı da bunlar birbirine girdi? Açmıyor değil mi o Kadir?
Türkan, bu hırgür var ya, bu hırgür hiç hayra alamet değil. Bak başımıza yeni bir musibet geldi. Bizim hala haberimiz yok.
Kadir anladın değil mi ne yapacağını?
Anlıyorum, biliyorum, anlıyorum.
Biliyorsun yani. Tamam. Sen korkuyor musun?
Ya aslında var evet, biraz ben korkuyorum. Şimdi çok kızacaklar, çok kızacaklar. Kavga yapacaklar.
Tamam ben anladım. Hadi in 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 arabadan in. Bana hiç boşuna vakit kaybettirme hiç.
Sen...
İner misin?
O sen daha yani yeni daha ben birisi kızacaksın mı sen hep böyle bana?
Ya ben kızsam ne fark edecek ki? Evdekiler kızmasın değil mi Kadir'cim? Yani onlar küsmesin, onlar kavga çıkarmasın. Hadi, hadi, hadi görüşürüz. Kızımıza iyi bak, kendine iyi bak hadi.
Şimdi de yani şimdi de küsüyor musun? Hem kızıyorsun hem de yani
Kadir'cim küsmeyip de ne yapayım ha? Ne yapayım? Hayır sen eskiden de böyleydin. Gerçekten hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey değişmemiş. İner misin lütfen, gidiyorum ben.
ya ama gitme dur şimdi ya. Şimdi Zeyno da üzülür, aile olamazsak. Tamam yani tamam kızma ya tamam.
Ben gitmiyorum Kadir'cim. Sen beni gönderiyorsun.
Evet, evet sen beni gönderiyorsun. Yıllar önce de o cazgır kardeşinle huysuz babana laf geçiremeyip beni yine sen göndermiştin.
Öyle mi olmuştu yani? Seni ben mi gönderdim yani?
Kadir'cim, bak buranın kaç yaşında olduğu inan benim hiç umurumda değil, tamam mı? Eğer sen ben babayım diyorsan, size sahip çıkacağım diyorsan bunlardan korkmayı bırakacaksın, tamam mı?
Öyle mi diyorum?
Diyeceksin Kadir'cim, diyeceksin. Bak gerçekten aile olmamızı istiyorsan, yuva kurmamızı istiyorsan, ikimize sahip çıkacaksan bunları yapmak zorundasın. Ben sana ne ezberlettiysem hepsini söyleyeceksin.
Ya yalnız bir şey var yani, ben ilkokuldaydım yani. Gittim ya sonuçta ilkokula ben. Orada mesela benim her şeyim çok güçlüydü ama ezberim gücü yoktu. Yani ben öğretmenim bana kulağımı çekiyordu. Tek ayak üstünde beni tutuyordu. Ben 9'la 8'i kaç yapıyor bilmiyordum, 9 kere 8.
Ay.
Yani ezberim şey olabilir yani benim.
Kadir, gerçekten senin ezberin şu an benim hiç umurumda değil. Oraya gidiyoruz ve ben ne söylediysem yapıyorsun, tamam mı? Yoksa aile olamayız.
Aile olamayız.
Sakın unutma, gözünü benden ayırma yeter.
Tamam.
Hadi.
Ben çok mutluyum. Aile olmak istiyorum. Ben aile olacağım inşallah. Mutlu olmak istiyorum.
Tamam hadi. Gidiyoruz.
Ne zamana kadar gözlerine bakacağım?
Şimdi yürüyebilirsin, önüne bak şimdi. İçeride bakarsın gözüne.
Bak bak bak. Sitare Hanım'a bak ya. Ulan ne hareketler çekiyor olaya bak. Bak aparkat çıkartacak. Vur ulan bir tane. Ulan Melek de az değilmiş ha. Vurun lan. Ulan yiyin birbirinizi. Yolun lan saçlarınızı. Vur ulan. Hadi lan.
Ya Fevzi sen alay mı ediyorsun benimle ya Allah aşkına? Ya ben ne soruyorum sana? Ya ne Zeynep telefonunu açıyor, ne Kadir telefonunu açıyor. Babam odaya girmiş hayra alamet değil diye dua edip duruyor. Vallahi bak burama geldi artık ha. Sen de açmışsın maç izler gibi el yoluşmasını izliyorsun ya. Bak bir şey biliyor da bana söylemiyorsan var ya.
Lan! Bana ne oğlum el alemin karılarının birbirinin saçını başını yolmasından? Bana ne lan mahalle kavgalarından? Ulan ben sabahtan beri sanayideyim, cıvkım çıkmış zaten. Sana da laf anlatamıyoruz. Ben çıkıyorum ya, işim gücüm var. Seninle mi uğraşacağım ya?
Çok heyecanlı ya. İnanacaklar değil mi bize? Tamam. İnşallah kötü şeyler olmayacak değil mi?
Fevzi sen niye dikilip duruyorsun öyle? Çıksana hadi.
Türkan, Kadirler mi geldi kızım?
Yok yok baba. Fevzi gidiyor şimdi. Geldi hemen gidiyor.
Ha.
Türkan, babamın dilaltı hapını hazır et.
O ne demek öyle ya? Ne diyorsun Allah aşkına sen Fevzi'ye?
Türkan.
Kadir sen ne yaptın?
Türkan ya. Güzel şeyler olacak, korkma tamam mı? Kızma ya. Baba. Merhaba baba bak. Ben bir şey 1, 2, 3 bir şey diyecektim sana, çok önemli bir şey anlatacaktım da ama çok korkuyorum şu anda.
<laughs> Ay böyle bir anda geldik, size sürpriz oldu tabii ama eğer kızımız buradaysa biz onu alıp...
Sen o pençelerini çek abinin elinden. Çek onları.
Varoş.
Ya Türkan kavga yapmasana ya.
Sen sus. Sus sen şunun elini tutup bu eve soktun ya. Sen ağzını açma sen.
Kadir, ne yapıyorsun oğlum sen?
Baba bak vallahi kızma ya. Kötü şeyler yapmıyoruz. Vallahi yapmıyorum yani. Şimdi bazı planlarım var benim bazı konularda. Mutlu olacağız diye. Zeyno'yu da alacağız biz annesiyle beraber yani.
Neyi alıyorsunuz siz ya? Nereye alıyorsunuz siz Zeyno'yu?
Ne demek Zeynep'i alacak mısınız siz? Ya Kadir senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu oğlum?
Duyuyor baba. Duydum. Aa, duyuyorum baba, kızma ne olur. Korkuyorum yani o zaman ben. Ne diyecektim ben? Ha, Zeyno annesini tanıdı baba. Çok güzel bir haber değil mi? Ben tanıştırdım yani baba. Benim Zeyno'm artık annesiz değil ki bu hayatta. Yani onun da bir annesi olsun diye düşünüyorum. Mutlu olalım hep beraber. Kocaman bir aileyiz ya.
Sen ne yaptın ya Kadir? Ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Eyvah eyvah.
Baba üzülme ne olur bak. Sen üzülünce ben de çok üzülüyorum ya.
Yazıklar olsun sana Kadir. Yazıklar olsun sana.
Zeynep, ben senin annenim. Gerçekten o doğru an geldiğinde kavuşacaktık biz. Ama olan oldu işte. Biz anne kız kavuştuk.
Benim annem bile yok. Seninki burada duruyor ya. Ne güzel işte, değil mi?
Aşamayız. Ne sen ne ben. İkimiz de anneni aşamayız.
O böyle ne oldu? Zeyno çok sevinecekti. Sonra annesinin boynuna atlayacaktı. Sonra biz üçümüz sarılacaktık. Ben kandırdım ama iyilik olmadı. Çok kötü, kötü şeyler oldu. Ama seni çok seviyordum.
Sen farkında mısın bilmiyorum ama Kadir'le Zeynep, bu baba kız, sana sevmeyi öğretmişler.
Kadir bak şu kadını yolla şuradan. Ben artık kendimi tutamıyorum. Yemin ederim tutamıyorum.
Kadir'cim, hadi Türkan'a müjdeyi verelim istersen ha?
Müjde diyor bir de ya, müjde diyor. Vallahi bak delirteceksin sen beni.
Ya uyma sen şuna ya. Uyma sen şuna Türkan.
Ya baba tamam sakin ol. Ya zaten olan olmuş. Ya bundan sonra yapacak da bir şey yok. Hep beraber oturur konuşuruz.
Ne konuşacağım ben bununla ya? Ben bununla ahirette anca yakasına yapışınca konuşurum şu saatten sonra.
Ya Türkan öyle hayret falan öyle korkutucu şeyler söyleme ya. Ya çarpılırız biz burada ya.
Akılsız. Çarpıl sen zaten akılsız. Sen kendini de mahvettin. Bu kadınla Zeynep'i de mahvediyorsun bak.
Ya bak çok üzülüyorum. Barışalım da öpüşsek biz kocaman bir aile olsak. Ha, öpüşelim mi barışalım? Ne olalım yani?
Türkan'cığım, Kadir doğru söylüyor. Hadi öpüşüp barışalım ha.
Bana bak ben Sitare'ye benzemem var ya seni yolarım buradan, yolarım.
Türkan. Türkan.
Tamam sonra yollarsın.
Oğlum Kadir sen en sonunda bunu mu yapacaktın bize oğlum? Ha? Sen döndün, dolandın. Sonunda bu edepsizin parmağında oyuncak oldun be oğlum.
Yok baba yok öyle değil. Ben oyuncak olmadım yani. Oyuncak değilim ki, normal insanım yani.
Sen normal bir insansın.
Evet.
Bu yanındaki o da normal mi?
Çok sıktım konuşmalar artık. Kadir'cim hadi sen git eşyalarını topla da gidelim hadi.
Lan!
Ne eşyası topluyorsunuz siz ya? Nereye gidiyor Kadir?
Ben pijamalarımı falan alacağım ya.
Kadir eşyalarını topluyor ve biz evimize gidiyoruz.
Vallahi hiçbir şey yemedin. Vallahi akşam acıktım dersen hiçbir şey veremem sana.
Ben demem öyle ki. Hmm. Hani yani kaç kere konuştuk ya. Zeyno'yu arayacaktık biz. Hani belki acımıştır ya. Düştü ya acımasın acımasın hani.
Ay tamam, pizzaya daldık unuttuk. Bak kıyamam sana. Sen kızını mı özledin? Hı?
Çok çok özledim. Çok.
Şimdi benim ne yaşadığımı anladın mı?
Anlamıyorum neyi.
Anlasan şaşardım zaten.
Niye şaşıyorsun?
Kadir'cim şunu diyorum. Hani ben 20 yıldan uzun süredir kızımı görmüyorum ya, seni görmüyorum ya. Hani bunun bana yaşattığı acıyı anlıyor musun diyorum. Ya sen bir gün görmedin dayanamıyorsun bak. Ben ne yapayım?
Ne yap?
Ben en iyisi Zeynoş'u arayayım.
Zeynoş değil o bir kere. Zeyno öyle kedi gibi ne o öyle değil yani.
Bana bak Kadir. Onu arıyorum ama sana ezberlettiğim her şeyi harfiyen söyleyeceksin, tamam mı? Bak eğer söylemezsen biz kavuşamayız, bunu unutma. Arıyorum.
Ara artık ya.
Tamam.
Lütfen yani.
Müjgan?
Baba.
Zeyno.
Kızım.
Babamı ver.
Kızım babam burada zaten, yanımızda, hoparlör açık duyuyor.
Zeyno hoparlör açık.
Baba, nasılsın?
Zeyno. Zeyno çok özledim.
Ah, baban mı? Sahiden baban mı?
Dizin acıyor mu? Acıdı mı? Kanıyor mu?
Acıdı baba, acıdı ama şimdi senin sesini duydum ya, geçti. Sen gelirsen ama benim hiçbir yerim acımaz. Biliyorsun değil mi baba? Baba, sen iyi misin bakayım ha? Rahatın yerinde mi? Mesela bu akşam ne yedin?
Ne yedim ben?
Oo neler yemedi ki kızım. Babanın canı et istedi, ben ona et yaptım, pilav yaptım, ellerimle börekler açtım. Hatta beraber mutfağa girdik, salata yaptık.
Evet, evet, evet. Yeşil salata peynirli. De yani yemekler çok güzel de ben seni çok özledim ya. Biz hiç ayrılmadık ki.
Ben de seni çok özledim baba. Hadi gelip seni hemen alayım mı?
Baba, alo, duyuyor musun beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Baba, hadi ne olur bak gelip alalım seni. Bak ben anladım senin sesinden. Sen üzgünsün. Sen de dayanamıyorsun. Bak biz de burada perişan haldeyiz halam, dedem. Mustafa bile seni çok özledi. Gelip alayım mı? Hadi baba. Baba.
Olmaz. Orası benim evim değil. Orası Fevzi'nin evi. Ben annenle çok mutluyum. Onunla yaşayacağım burada. Sen buraya geleceksin diyeceksin. Tamam mı? Anladın mı?
Allah'ım tak tak beni affet. Orası Fevzi'nin evi bir kere. İki kere ben orada yaşamak istemiyorum ki bir kere. Evinde hiç mutlu değilim, olmak istemiyorum da ki bir kere. Ben annenle geri kalan ömrümün devamında yaşamak istiyorum.
Baba orası da bizim evimiz değil ki ama.
Yok bizim evimiz, burası artık bizim evimiz. Ben burada çok iyiyim tamam mı? Her şey çok güzel. Et yedik, pilav yedik. Ondan sonra annen bana çok iyi bakıyor, çok pizza yiyor. Sana da çok iyi bakar tamam mı? Ben tamam mı? Tuvalete gidiyorum ben.
Baba, alo.
Kızım.
Babamı ver.
Zeynep'ciğim bak baban şu an çok duygusallaştı. Onun daha fazla üstüne gitmeyelim istersen. Ha, ne dersin?
Eğer kapına polisle dayanmıyorsam, sırf babamı üzmemek için. Bu burada kalmayacak, haberin olsun.
Zeynep'ciğim bak canım istersen bunu yarın kahvaltıda baban, ben, sen beraber oturup konuşalım ha ne dersin?
Ben kahvaltıya falan gelmiyorum.
Benimle yapmayacaksın zaten hayatım. Babanla yapacaksın. Ben sadece yanınızda duracağım. Ha? Ne dersin? Hem kendi gözlerinle babanı görmüş olursun. Aklın da kalmaz ha? Neyse tatlım hadi yarın görüşürüz kahvaltıda. Ay ah be Kadir, ah be Kadir.